Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Yeni Mahalledeyiz. Bir daire tanıtacağız bugün. 2+1 ayrı mutfak. Müşterilerimizden yoğun istek geliyordu. Her zaman villa tanıtıyorduk diye. Ara ara daire almak isteyen müşterilerimiz de video izlemek istiyorlar. Genelde daireleri fotoğraf üzerinden satmaya çalışıyoruz. Ama müşterilerimiz artık dairelerin de videolarını istemeye başlayınca biz de videolarını çekmeye başladık. Kanalımıza abone olup videoların sürekliliğini arttırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. 2+1 bir daire tanıtacağım. Ayrı mutfaklı, ortalama 80 metrekare civarlarında. Fiyatını açıklamalar kısmında yazacağım. Açıklamalar kısmından okuyabilirsiniz. Baştan aşağı yenilenmiş bir daire. Siz de birazdan göreceksiniz zaten. Fiyatı da şu anda yeni yapılan 2+1'lere göre gayet uygun bir fiyatta. Şu anda bir kelepir fiyata diyebilirim. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Bir değerlendirmeye bakın. Bu bölgede eğer bir daire almak istiyorsanız bence değerlendirmeniz gereken yerlerden bir tanesi diyelim. Yavaş yavaş içeriye doğru girelim. Bir çelik kapımız var. Bu da yeni yapıldı. Güzel bir çelik kapı da seçilmiş. Şöyle bir antre alanımız var içeriye girdiğimizde. Şöyle karşıdan çeker misin? Burada bir gömme alan var. Bir çıkıntımız var. Buraya bir vestiyer koyarak değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir görüntü elde edeceksinizdir. Şu anda kameranın arkasında bir mutfağımız var. Bu tarafta iki tane yatak odası, iki tane de lavabomuz var. Biri banyo lavabo, biri sadece lavabo. Onları da göstereceğim tek tek. İlk yatak odasından başlayalım. Burası genç odası olarak kullanabileceğiniz odalardan bir tanesi. Yerler laminat. Her odasında yerler laminat. Bu da çok iyi olmuş, güzel olmuş. Çünkü daireler genelde villalar gibi değil. Yazlık olarak kullanılıyor. Yaz kış oturuluyor dairelerde. Laminat ısı yalıtım konusunda daha iyi seramiğe göre. Bir penceremiz var burada. Havalandırma penceremiz. Bir tane de burada küçük de olsa bir balkonumuz var ama ön tarafta daha büyük bir balkonumuz var. Onu da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu şekilde göstereyim buradan direkt sen göster. Arka cephede kalan balkonumuz bu. Metrekare olarak sadece bu odaya özel olduğu için ideal. Güzel bir büyüklükte. Çünkü bu balkonu sadece bu oda kullanabiliyor arkadaşlar. Bu odaya özel bir balkon. Hemen yan tarafta daha büyük metrekarede bir yatak odamız var. Burası ebeveyn yatak odası. Gerçekten metrekare olarak da çok güzel arkadaşlar. Çoğu yeni yapılan dairede arkadaşlar bu metrekare hem mutfak hem de salon olarak kullanılıyor. Burada bu metrekarede yatak odamız var. Salonumuz gayet büyük arkadaşlar. Zaten ayrı mutfak olması ayrı bir avantaj. Genelde müşterilerimiz ayrı mutfak istiyor. Yaz kış oturacaklar için. Tabii ki buraya yazlık olarak tatile gelmek isteyenler açık mutfak tercih ediyor. Ama yaz kış oturacak müşterilerimiz ayrı mutfak istiyor. Bir penceremiz var burada yine arka tarafa bakan. Metrekare olarak güzel bir yatak odası dedim. Diğer yatak odasıyla ortalama özellikler aynı. Sadece buranın metrekaresi biraz yüksek. Kapılarımız yenilenmiş. Boya, badana işleri tamamen çözülmüş, yenilenmiş. Güzel bir daire arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Şu anda fiyatı videoda neden söylemiyorum? Maalesef ülkemizde gayrimenkul fiyatları sürekli değişikliğe uğruyor. O yüzden Bir ay sonra izleyen müşterilerimiz oluyor videoyu. Fiyat aynı fiyat değil. O yüzden açıklama kısmına yazıyorum. Siz açıklama kısmından fiyatı kontrol edebilirsiniz veya bize mesaj atabilirsiniz, arayabilirsiniz. Bu konuda içinizde bir tedirginlik olmasın. Güzel bir banyo lavabomuz var. Fayanslar, seramikler yenilenmiş. Burada güzel bir banyo dolabımız var. Aynalı, içi açılıp kapanan. Güzel de bir duşakabinimiz var. Çamaşır makinesi alanı burası. Ayrıca termosifonu da buraya kuruyorsunuz. Güzel bir yer bırakılmış. Çamaşır makinesi rahatlıkla sığar buraya arkadaşlar. Klozetimiz de konmuş. Diğer lavabomuzda klozet yok. Alaturka tuvalet. Onu da göster. Buraya da bir alaturka tuvalet konmuş. Eğer alaturka tuvalet kullanıyorsanız bu şekilde devam edebilirsiniz. Eğer kullanmıyorsanız değiştirip bir klozet takabilirsiniz. Çok bir masrafı çıkmayacaktır onun arkadaşlar. Geldik salon ve mutfak alanına. Önce mutfaktan devam edelim. Salondan çünkü bir balkona çıkışımız var. En son balkonda kapatırız videoyu. Güzel bir mutfağımız var burada arkadaşlar. Mutfak dolapları tamamen yenilendi. Burada yine yerler laminat. Metrekare olarak da güzel bir metrekare. Buraya büyük bir yemek masası değil de küçük bir yemek masası atabilirsiniz. Sığacaktır arkadaşlar. Mutfak dolabı kısmı burada. Burada bir penceremiz var. Balkon alanına bakan ama demir korkuluklar olduğu için servis penceresi olarak kullanamazsınız. Sadece bir havalandırma penceresi olarak şu anda kullanıma müsait. Gelelim salon alanına. Çok güzel bir salonumuz var. Bu evin en çok beğendiğim yeri salonu. Metrekare olarak çok güzel bir salon çünkü. Genelde dediğim gibi bu metrekarelerde salon bulamıyoruz. Bulsak da mutfak ve salon bir oluyor. O yüzden bunun bayağı bir yaklaşık 4 metrekaresini, 5 metrekaresini mutfağa kaybettiğimiz için salon için yer kalmıyor. Burada ayrı mutfak olması zaten bir avantaj. Ayrıca salonun da büyük olması ayrı bir avantaj. Tek tip bir aydınlatmamız var. Şurada balkona çıkan kapımız var. Yanında penceresi. Şu karşıdan alır mısın? Burada televizyon tesisatımız ve fiber internet kablomuz var. Bina yaşımız var arkadaşlar. Ortalama 20 yaşlarında bir binadayız şu an. Ama burası tamamen yenilendiği için içeriye girdiğimizde bir sıfır daire havası veriyor. Yüksek giriş olması ayrı bir avantaj. Genelde müşterilerimiz ara kat veya yüksek giriş istiyorlar. Zemin kat istemiyorlar. En üst kat da istemiyorlar. Ya ara kat olacak ya yüksek giriş olacak diyorlar. Özellikle yaşlılarımız. Merdiven çıkmak istemiyorlar. Burası onlar için ideal bir yer. Güzel bir yer. Bir balkonumuz var burada. Pardon, mutfak dedim. Güzel bir balkonumuz var burada. Burayı camakanla kapatıp değerlendirebilirsiniz. Güzel bir balkonunuz olacaktır. Demir korkuluklarımız yine var. Pencerelerde ve kapılarda da demir korkuluklarımız var.
Şöyle sokağı da gösterir misin? Çok yüksek değiliz arkadaşlar. Zaten ortalama bir 10 basamak çıktığımız zaman daireye ulaşıyoruz bahçeden. Yüksek giriş olması zaten su basma konularını biliyorsunuz arkadaşlar. Su basma kotu atılıyor ama yine de zemin katta olduğunda bazı müşterilerimiz tedirgin oluyor. Yağmur yağdığında su gelecek mi gelmeyecek mi diye. Burada öyle bir tedirginliğimiz yok. Çünkü yaklaşık bir 10 basamak yüksekteyiz yoldan. Konum olarak belediyeye, semt pazarına, alışveriş merkezlerine yani marketlerine, süpermarketlere yakın bir konumdayız. Zaten hemen bir sokak arkamızda mini Carrefour var, Şok var, A101 var. Bunlara yakın bir konumdayız. Yine belediyeye, semt pazarına yürüme mesafesinde. Yani burada aracınız yoksa bile günlük rutin işlerinizi yaya olarak halledebilirsiniz. Güzel bir konumda daire tanıttım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum video izlediğiniz için. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Burası için daha detaylı bilgi almak isterseniz veya gelip yerinde ziyaret etmek isterseniz ki mutlaka yerinde ziyaret edin. İletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. İletişim bilgimizi hem videonun sağ üst köşesine hem de açıklamalar kısmına bırakacağım. Görüşmek üzere.